Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinize saygılar, sevgiler. Sağlıklı, mutlu günler dilerim. Böyle sizin için değişik bir sunum olsun istedim. Bugün 21 Aralık arkadaşlar, böyle bereket olsun diye narımızı kırdık. Ayıkladım böyle. Sizler için değişik bir sunum olsun istedim. Hem de bir hatırlatma amacıyla. Yeni yılda geliyor arkadaşlar. Hepinize uğurlu gelsin inşallah. Hepimize sağlıklı, mutlu, bereketli olsun inşallah. Yeni yıl uğurlar getirsin. Şans getirsin inşallah. Kırmızı beyaz yeni ördüğüm kabaklar arkadaşlar. Böyle mantar. Burada yine dekoratif narlarımız var. Noel Baba arkadaşlar. Şöyle çok tatlılar. Arkadaşımın hediyesiydi. Çok güzel görünüyorlar.
Yeni gelen arkadaşlarımıza çok teşekkür ederim arkadaşlar. Yorum yapıp beğeni bırakırsanız çok mutlu olurum. Evet arkadaşlar, hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu, bereketli yıllar dilerim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Başka güzel videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, hoşça kalın arkadaşlar.